Toysmar Ticari Olimpik Trambolinler. Olimpik trambolin bir kişilik model dört yüz yirmi iki yüz yetmiş beş üç yüz otuz beş santimetre boyutlarındadır. Olimpik trambolin iki kişilik model beş yüz otuz dört yüz yirmi üç yüz otuz beş santimetre boyutlarındadır. Olimpik trambolin üç kişilik model dört yüz seksen yedi yüz doksan üç yüz otuz beş santimlik bir alanı kaplar. Olimpik trambolin dört kişilik model sekiz yüz doksan beş yüz otuz üç yüz otuz beş santimetre boyutlarındadır. Olimpik trambolin beş kişilik model dört yüz seksen bin üç yüz üç yüz otuz beş santimetre boyutlarındadır. Olimpik trambolin altı kişilik model sekiz yüz doksan yedi yüz doksan üç yüz otuz beş santimlik bir alanı kaplar. Olimpik trambolin sekiz kişilik model sekiz yüz doksan bin elli üç yüz otuz beş santimetre boyutlarındadır. Olimpik trambolin on kişilik model sekiz yüz doksan bin üç yüz üç yüz otuz beş santimlik bir alanı kaplar. Olimpik trambolin on iki kişilik model sekiz yüz doksan bin beş yüz elli üç yüz otuz beş santimetre boyutundadır. Olimpik trambolinlerimiz istediğiniz ölçülere göre, çatılı veya çatısız, performans örgü file veya ithal zıplama ağı olarak üretilmektedir. Her zıplama ağının taşıma kapasitesi üç yüz kilogramdır. Detaylı bilgi için bizi arayın. sıfır iki yüz otuz altı üç yüz iki sıfır iki yirmi yedi w w w nokta toysmar nokta com.